E şimdi birinci ünite doğal sayıları tekrar edelim seninle. Doğal sayılar deyince aklına ne geliyor?
Sayılar
Sayılar. Yani kaçtan kaça kadar sayılar geliyor?
sıfırdan dokuza kadar.
Sıfırdan dokuza kadar. Yani mesela bir yüz sayısı, iki yüz sayısı bunlar mı doğal sayı olarak geliyor yoksa sıfırdan dokuza kadar olan sayılar mı?
Yani bakarsak iki yüzde iki, iki tane sıfır olduğu için, bir tane de iki tane olduğu için yani iki yüz doğal sayı olabilir mi bilemedim şimdi onu.
Doğal sayılarla biz yeni sayılar oluşturuyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Yani biz bu doğal sayılar bizim malzemelerimiz. Biz bu sayı malzemeleriyle ne yapıyoruz? Yeni rakamlar oluşturuyoruz. iki yüz sayısını da öyle oluşturuyoruz.
Evet.
Mesela önce iki koyuyoruz, sonra sıfır sıfır.
Hı hı.
Ne etti sana?
iki yüz.
iki yüz etti. Biz doğal sayılarla aynı zamanda ne yapıyoruz? Toplama işlemi yapıyoruz, çıkartma işlemi yapıyoruz, hesaplamalar yaparken.
Evet. Hı hı. Ş-, e, bir de iki tane sıfır, sıfır yap, e, söylerken de çift sıfır da diyebiliyoruz.
Ha, çift sıfırda diyebiliriz, evet. Şimdi biz doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yaparken kullandığımız işaretler var. Toplama işlemini hangi işaretle gösteriyoruz?
Top, e, neydi ya?
Hangi işaret bu?
Artı.
Artı işareti. Çıkart, heh.
Çıkarma işleminde eksi.
Eksiyle yapıyoruz. Yani bir işlemde ben artı işareti görürsem ne yapacağım? İşlemi nasıl yapacağım?
Toplayacağım.
Toplayacağım. Sayıları toplayacağım. Eksi işaretini görürsem çıkaracağım.
Çıkaracağım. Hı hı.
Büyük sayıyı mı küçük sayıdan çıkarıyorsun? Nasıl oluyor?
E, büyük sayıdan küçük sayı çıkartabiliyorsun.
Heh, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bakalım burada kitabımızda problemlerle başlamış. Sayılar var. Değil mi? Böyle ne yapmışsınız? Sayıları oluşturmuşsunuz. Önce objeleri saymışsınız.
Evet.
Mesela bu bütün kalemleri saymışsınız. Kaç tane kalem varmış?
altmış dört.
altmış dört tane kalem varmış. Değil mi? Bunları tek tek sayıp sayılarını yazmışsınız. Bunlar artık sizin için basit, kolay şeyler.
Kolay. Evet.
Mesela şurada ağaçtaki elmaları say- sayarak başlamışsınız. Mesela ben ilk hafta hatırlıyorum. Bunları böyle tek tek sayıyordunuz. Elmaları sayalım mesela hızlıca.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
on dört tane. Burada da yazmış zaten. Elma ağacında on dört tane elma var.
Elma vardı.
Bir şeyin sayısını sayarken neye dikkat ediyoruz peki?
Ee,
Yani doğru sonuca ulaşmak için sayma işlemini nasıl yapacağız biz? Bir nesneyi bir defa sayacağız, tamam mı?
evet.
İki defa sayarsak veya eksik sayarsak ne yapmış oluruz?
Yanlış saymış.
Yanlış saymış oluruz, tamam mı? Doğru sonuca ulaşamayız. Daha sonra ne öğrenmişsiniz siz? Onluk ve birliklere ayırmayı öğrenmişsiniz. Tamam, nesneleri saydınız, sayısını bulabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Daha sonra bu sayılar kaç onluk, kaç birlikten oluşuyor onları öğrenmişsiniz. Mesela hemen gelelim bir tane. Burada örneğe gelelim. Ne var burada? Düzine var, deste var yine. Desteyle düzineye geçmiş. Aynı zamanda yine onluk ve birlik konusuna devam etmiş değil mi burada?
Evet.
Mesela burada iki onluk altı birlik var. iki onluk altı birlik deyince ne geliyor aklına?
yirmi altı.
iki onluk yirmi değil mi? on, on, yirmi.
Evet.
Burada da kaç birlik var mesela?
altı.
altı birlik var. altı birlikte altı ediyor. İkisini toplarsan kaç ediyor?
yirmi altı.
yirmi altı. Onluk ve birliği bu şekilde tekrar etmişsiniz. Bu birinci sınıfta da vardı sanki. Onluk birlik değil mi?
Vardı evet. E, şey, e, bir de iki, iki, iki onluk, e, dediğine bakarsak yani iki olmuyor yani. E, nasıl diyeyim?
Hı.
On, onlar oluyor.
Biz iki onluk dediysek iki tane, yani bir yirmi oluyor.
Nasıl bir yirmi? Aynen. İki tane on birleşince bir tane yirmi oluyor.
Evet. Evet, sayının yanına zaten sıfır koysan e, hangi sayı olduğunu görüyorsun.
Evet. O şekilde şey yapabilirsin, düşünebilirsin. Herkesin mantığı farklı tabii.
Hı hı. Evet.
Tamam, siz geçen sene birinci sınıfta onluk ve birliği görmüştünüz. Bunun üstüne bir de ne görmüşsünüz şimdi öğrenmişsiniz? Deste ve düzine.
Deste ve düzine.
Deste ne demekti?
E, on tane nesne. Nesne.
on tane, on tane nesne bir desteği oluşturuyor.
Nesne. Evet.
Hatta burada da bakalım. Ne demiş? Bir deste on tane demek.
Evet.
Yani bir deste ne ediyor?
Bir onluk.
Bir onluk. İki deste kaç onluk eder?
İki deste iki onluk.
İki onluk. Sekiz deste sekiz onluk.
Sekiz onluk.
Ben sana sekiz deste dediğimde bunu onar onar say dediğimde ne oluyor? Bir sayarsak mesela sekiz desteği.
Hı hı.
Onar onar sayıyoruz. Buluyoruz kaç tane olduğunu. Nasıl bulacağız?
E, beş, on, hayır, onlar mıydı?
Ama desteden evet onar onar.
Ha, evet.
Deste diyorsan aklına onar onar saymak gelecek.
Evet.
Heh.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Heh. Hı. seksen değil mi? sekiz deste sekiz onluktur.
seksen.
O zaman biz bunu onar onar sayarsak kaç adet olduğunu bulabiliriz.
Bulabiliriz.
Tamam. Desteye on adet dedik. on tane dedik. Bir de bir düzine var. Bir düzine ne ediyor?
Bir düzine on iki tane.
on iki tane. on iki tane ne olursa artık bu elma olur, kedi olur, eşya ismi olur.
Nesne.
Tamam mı?
Etrafımızdaki her şey olabilir.
Aynen her şey olabilir. En çok ne de kullanıyoruz? Mesela çiçekte, kalemlerde değil mi? Mesela bir düzine çiçek, bir deste çiçek.
Evet. Ge- geometrik e, şekillerde.
Baş, başka?
Mesela yıldız kullanmış burada.
Heh.
E, badem, fıstık, e, şey bir de leblebi mi neydi hatırlayamadım adını.
Aynen onun gibi nesnelerde böyle tane tane çok olan şeylerde deste düzine kullanabiliriz.
Hı hı. Evet.
Ee, tamam bir düzineye on iki tane dedik. Bir düzine o zaman burada demin ne yaptık?
Hı hı.
Bir desteği bir onluk dedik.
Dedik.
E bizim burada bir onluğumuzun dışında birlik fazlalığımız var.
Evet.
O zaman biz bunu nasıl belirteceğiz? Bir düzineyi onluk ve birliğe ayırırsak
Bir onluk, iki birlik. Yani on iki.
on iki olur değil mi?
Hı hı.
on iki. Çünkü on ikinin içinde bir tane onluk var. Şöyle on değil mi yazalım? Bir de iki var. Zaten bunları topladığında kaç ediyor?
on iki.
on iki. Ya, aa, on iki tane neydi? Bir düzine.
Ee, bir düzine.
Tamam.
Bir de ben şunu fark ettim.
Hı.
Bir destede e, kaç tane e, kaç tane harf, e, ne kadar harf varsa, mesela burada kaç tane harf var bakayım.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane harf gelince e, on tane demek de aklımıza gelebilir. Düzine, evet.
Ha, ipucu diyorsun. Deste diyorsun. Deste kaç harfli? beş harfli.
Evet.
Bu beş harfli ise ben bunun iki katını düşünürsem diyorsun. beş beş on tane aklıma gelebilir.
Evet. Evet.
Tamam.
Yani şöyle demek istiyorum. Hangisi, e, mesela e, destenin e, harfi az ya.
Evet.
E, harfi az olduğu için onluk on, on da gelebilir. Düzine harfi fazla olduğu için on iki de gelebilir.
Evet, düzineyi de sayalım. Bakalım bize ipucu veriyor mu? Düzineyi yazdım. Say bakalım.
altı, altı,
üç, dört, beş, altı. Bu da altı harfli.
altı.
Bunun da iki katını düşünürsek altı, altı, on iki.
altı, altı, on iki.
O zaman da bir düzinede ne ediyormuş?
on, on iki.
on iki aklımıza gelecek. İpucu bu. Tamam.
Evet.
Bunlar bizim ipucumuz o zaman. Düzine altı harfli, o zaman on iki. Deste beş harfli, o zaman on. on adet aklımıza gelecek. Tamam, desteğini düzineyi. Şimdi buradan geçelim. Burada alıştırmalar yapmışsınız.
Burada, evet. Burada sayı saydık. Burada, mesela e, beş, aman e, nasıl diyeyim?
Hı. Mesela sarı rengi kaç bulmuşsun?
otuz, ha. otuz altı. otuz, buradaki sarı yuvarlakları saydık, otuz altı bulduk.
Evet.
Biz bunları onluk ve birliğe ayırdık. Yani e, üç onluk altı birlikten oluşuyor otuz altı.
Oluşuyor diye ne yaptınız? Bu otuz altıyı onluk ve birliğe ayırdınız.
Hı hı.
Burada yine böyle abaküs üzerinde göstermişsiniz. Bu da aklınızda kalabilir.
Hı hı.
Veya burada ne yapmışsınız? Tablo üstünde farklı farklı göstermişsiniz.
Evet.
Alıştırma. Heh.
Ve, ha, benim için e, bu tablo benim en, benim için onluk ve birlik olarak e, en kolaylardan biri bunlar.
Heh. Hangisi daha akılda kalıcı? Bu mu senin daha çok aklında kalıcı yoksa abaküs mü?
İlk aklımda kalıyor. <laughs>
İkisi de aklında kalıcı. İkisi de resimlerle gösterildiği için aklında kalıcı.
Evet. Evet.
Hı.
Mesela e, burada yedi, yedi onluk diyor. Burada o zaman ben yedi tane e, o herhangi bir herhangi gibi bir şekil çizeceğim üstüne.
Hı.
bir diyor. Buraya da bir birlik.
Evet, kaç tane olduğunu belirtmek için şekil çizerek belirtiyorsun sayısını.
Öyle. Burada da e, ka, e, mesela burada kaç tane şey var?
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, on tane e, nasıl diyeyim çubuk var. Kare var.
Evet.
Blok yani. E, ben buradan sayarsam burada da altı tane olduğu için altı onluk yani altmış olur.
Hı. Tamam.
Burada da üç tane olduğu için üç birlik yani üç, e, nasıl diyeyim altmış üç oluyor.
Evet, altmış ile üç birleşirse altmış üç olur.
Evet.
Tamam. Birlik sayının, mesela şu otuz ikiye bakalım. Birlik sayının hangi basamağına yazılıyor? Birler basamağına.
Evet.
Birlik diyorsak birler basamağına yazacağız.
Yani burası.
Evet. Onluk diyorsak da o zaman onlar basamağına yazacağız.
Evet.
Yani şöyle iki basamaklı sayı düşünelim. Bu iki basamaklı bir sayı ama şu an var değil.
Benim.
Değil mi?
Evet.
Biz bunu var edelim. Hangi sayı olsun?
Ee, yetmiş iki.
yetmiş iki olsun. yetmiş ikinin birler basamağında hangi sayı var?
yedi. Birler, ha birler, ha iki.
yetmiş ikinin birler basamağında kaç varmış?
iki.
iki. O zaman ben bunu ne yaptım?
iki yazdım buraya.
Burası birler basamağı değil mi?
Evet, birler basamağı olduğu için buraya iki yazıyoruz.
Onlar basamağına ne yazacağım peki?
Buraya da yedi yazacağız.
yedi. Benim aklımdaki ne oldu? Şu an gözümde canlandı mı?
Evet, yani yani burada yetmiş iki var.
Canlandı. Değil mi? Evet, hepsi yerli yerinde. yedi onluksa onlar basamağına yazıyorsun.
Hı hı.
iki birlikse birler basamağına yazıyorsun.
Evet.
Sayıyı oluşturuyorsun. Şimdi buraya geçelim. Artık onluk, birlik bunları biliyorsunuz. Deste düzineyi de söyledik.
Evet.
Burada yine e, türlü türlü şeyler var.
Alıştırmalar var.
Yani
Onları yapmışsınız. Tamam.
bu
Başka neler var?
tahmin etmek var.
Tahmin var.
Evet.
Gözünüzle bakarak mı tahmin ettiniz bunları?
Ee, o konuyu hatırlayamadım. <laughs>
Şimdi tahmin etme nasıl olur biliyor musun? Gözünle tarıyorsun. Bir bakıyorsun ki aa dört dört mü sıralanmış? Kaç kaç sıralanmış bunlar? Böyle bir bakıyorsun. Ve ikişer ikişer, beşer beşer. Tamam mı?
Yani her
Bir gözünle tarıyorsun böyle. Mesela şuradaki civcivlere bak. Kaç tane civciv yan yana?
dört.
dört. Bunu direkt gözün algılıyor zaten, dört diyorsun. iki de burada. Ha burada altı tane civciv vardır diyorsun.
Evet.
Tamam mı?
Bu ördek değil mi yalnız?
Civ ha, ördek mi? Ha, aynen ördek. E işte altı tane kümes hayvanı var diyorsun mesela.
Hı hı.
Küçük yavrularda. Tamam.
Hı hı.
Şimdi burada da bir sürü balık var. Sen bunu gözünle kaç kaç ayırırsın? Daha kolay olur.
Ee, dört, dörder dörder ayırırım. Burada yalnız üç tane vermiş.
Olsun, onu böyle bir tamamlayıveririz. Mesela şimdi ben en başta baktım, burada dört tane balık var. O zaman ben dört dört gideyim diyorsun.
Evet. Burada da dört var.
dört diyorsun, dört daha işte ne olur? sekiz olur. Burada sekiz var diyorsun.
Hı hı.
Sonra
Burada, burada üç tane olduğu için alttan bir tane daha alıyoruz.
heh, buradan da aldım. Burada da bir dört var. dört sekiz daha kaç eder diyorsun.
Evet. Evet.
on iki.
on iki.
Heh. Ondan sonra on iki. Hadi buradan da üç al. Buradan da üç al. Misal anlatabiliyor muyum? Buraya kadar on iki buldum.
Hı hı.
E burada da üç üç var. on ikiye üç ekle.
Ee, on ikiye üç eklersem ee, <laughs> kaç olur da?
Heh, kaç olur?
Dur bir dakika.
iki ile üçü toplayacaksın. Birlikleri toplayacaksın.
Evet. Bir de şey e, ne oluyordu? Ha, beş oluyor. on beş.
on beş. E on beşe bir üç birlik daha ekle.
üç birlikte eklersem on sekiz.
beşe üç birlik ekle. on sekiz. Tamam mı?
Yani tahminim on sekizmiş benim burada.
He.
Gerçek sonuçta sayarsam burada on sekiz tane olduğunu görmüşüm.
Hı. Tamam. Yani kısa yolu sayabilirsin öyle.
Ama yine e, evet.